Gebeler ya da hamilelerde kabızlık çok ciddi bir sorundur. Gebe ya da hamilelerin yaklaşık yüzde on ila kırkında kabızlık sorununa rastlanır. Gebelerde kabızlık olmasının ana nedenleri arasında bir, östrojen adını verdiğimiz kadınlık hormonunun düzeyinin yükselmesi hamilelikte bağırsak hareketlerini yavaşlatır ve hamile, e, kabızlığa sebep olabilir. İkincisi, hamilelikte yoğun şekilde kusmalar olur. Bu kusmalara bağlı olarak sıvı kaybı olur. Buna bağlı olarak dışkının içeriği katılaşır, sertleşir ve daha zor çıkar. Bu kabızlığı tetikler. Üçüncüsü ise bebeğin büyümesiyle birlikte leğen kemiği veya çatı kemiğine basısı buradaki e, toplar damarları şişirir. Orada basur ve makat çatlaklarına sebep olur. Bu da refleks olarak bağırsak boşalımını veya dışkılamayı zor hale getirir. Bu da kabızlığı arttırır.